Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kestane pişireceğiz. Kestane nasıl kabarıp nasıl kızardığını nasıl anlarsınız, nasıl piştiğini nasıl anlarsınız, onları göstereceğiz. İsterseniz başlayalım.
İlk baş kestanenin ağzına bir bıçakla, büyüklerden yardım isteyerek bıçakla ağzını kesik açtıktan sonra sobamızın üstüne koyuyoruz. Sobamızın üstüne koyarken biz maşa kullanacağız. Aksi takdirde eliniz yanabilir.
Arayayım dışını.
İyi ki yer açmışız.
Şey fıstık da getirin, fıstığı da koyun karışık. Onu da kızartıyorlar.
Kızartırız.
Dışı yandı mıydı? İçi
Bundan sonra kızartırız.
Getireyim mi?
Yok yok, bundan sonra kızartırız.
Evet dizdik.
Dizmedik var.
Evet bunları dakikada bir veya ne zaman isterseniz çevireceğiz.
Arada bir.
Evet arada bir. Çevireceğiz. Ondan sonra bunlar da pişecek.
Mesela. Ya çevir şimdi.
Evet arkadaşlar şimdi çeviriyoruz.
Hangilerini çevirdiğimi bilmen lazım. Ben şunları bir çevireyim.
Ha,
Bunları çeviriyoruz ki daha iyi pişsin.
Sana
Çevirmezsek yanıyor. Sadece bir kısmı pişiyor.
Kestane kebap yemesi sevap. Çevirdin mi? Şunları Evet, onları çevirdim şunları.
Şunları çevirdin mi? Çevirdim.
Tamam.
Gördüğünüz gibi açılmaya başladı. Şuradan kesik attığımız yerlerden açılmaya başladı. Böylece pişecek. Ondan sonra da soymaya başlayacağız.
Kesiki şeyi patlamasın diye açtık.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çatlaklar büyümeye devam ediyor.
Yani bu içindekinin piştiğini belirtiyor.
Ama tabii ki de yetmiyor. Tekrardan çevireceğiz. Yüzüm gözüm ayaklarım çok kötü ağır şey yapıyor.
Şu yaşta yaptığımıza bak.
Şu an dışarı çıkıp buz gibi havada durmak istiyorum. Şöyle çevirdim. Aa elim. Aa. Çok sıcak.
Aa.
Çevirdim bunları.
Evet, birazını.
Tamam, şunları çek. Aa elim.
Onu çevirdim. Çevirdim onu.
Şu gördüğünüz gibi pişmeye devam pişmiş herhalde.
Yok yok.
Bak şunu yakından göstersene.
O biraz daha, biraz daha, biraz daha olacak.
Bak.
Biraz daha dursun ya.
Dur bekle, göstereceğim.
Tutabilirsen.
Şunu göstersene baba.
Şu iyice ağzı açmaya başladı.
Evet, bunlar gittikçe pişecek. Aa!
15 dakikada bir çevirmek lazım.
Veya daha az veya daha fazla. Evet arkadaşlar, tekrardan çevireceğiz.
Kestane kebap yemesi sevap derler.
Bence biz ileride dükkan açarız. Dört bir yanda soba. Dördünde de <laughs> kestane. Belki bundan sonra olur herhalde.
Böyle şimdi çıktıydı onda ilikler. Ben birkaç tane ilikler.
Çünkü şu baya baya açılmaya başladı. En kolay şu soyulacak.
Onu ben alacağım. Görürsün.
Yani biz bana görürüz.
Ya da babam alsın.
Ya bence bundan sonra pişecek.
Büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle.
Olmazsa bakarız. İçine açarız.
Oy Allah oy Allah.
Şunu çevirmedim mesela. Şunu da çevirmedim.
Onu çevirdim ben.
Buna girmem bundan.
Tam kaldı yani.
Şu baya baya büyümeye başladı. O göstersene yakından. <laughs> Bu baya baya açmaya başladı.
Şimdi şöyle sıkacağım. Tak açılacak.
Evet.
Bakın bakayım pişmiş mi?
Şu. Bir dakika ver ben.
Şu en büyüğü oldu. Ay.
Aman. Aman. Anam. Çok güzel olmuş.
Bir bak bakayım.
Efsane.
Şunu tut.
Çok güzel kokuyor. Buram buram kokusu geldi.
Ayrılıyor mu?
Hmm.
Tam pişmiş demek. Sıcakta tutmuyorum. Pişmiş.
Parçası bana ver.
Kabuğu da çok rahat soyuluyor.
Aa elim. Aa. Olmuş.
Güzel.
Olmuş mu?
Hı hı.
Soframız da hazır.
Diğerimiz kestane sevap yemesi
Tam gönderip faydası yok.
<clears throat> Bak düşüyor işte, önüme geçiyorsun. Onu alma oradan. <coughs> Kestane ziyafet var.
Evet. Soframızı da hazırladık. Daha sofrayı göster. Soframızı da hazırladık.
Son verdim daha var mı?
Biz bunu videoya koyduktan sonra büyük bir ziyafet çekeceğiz herhalde.
Son verdim de daha var mı?
Güzel ya.
Görüşürüz. El salla, el salla.
Bir içine, bir içine bakalım.
El salla. Görüşürüz.
Bay bay.
Bir de el sallamayı unutma.